Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere tembellikten nasıl kurtulabileceğinizi ve daha üretken, daha enerjik bir hayat nasıl sürdürebileceğinizi anlatacağız. Tembellik, hepimizin zaman zaman mücadele ettiği bir durumdur. Ancak tembellikten kurtulmak, hayatınızı daha verimli ve mutlu bir hale getirmenizi sağlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İşte tembellikten kurtulmanıza yardımcı olacak bazı tavsiyeler. Tembellikten kurtulmanın ilk adımı net ve ulaşılabilir hedefler belirlemektir. Kendinize kısa ve uzun vadeli hedefler koyun. Bu hedefler sizi motive eder ve ilerlemenizi sağlar. Hedefleriniz net olduğunda ne yapmanız gerektiğini bilirsiniz ve bu da harekete geçmenizi kolaylaştırır. Net hedefler size yön ve amaç sağlar. Her sabah kalktığınızda o gün için belirlediğiniz hedeflerinizi gözden geçirin ve bu hedeflere ulaşmak için ne yapmanız gerektiğini planlayın. Günlük, haftalık ve aylık planlar yapın. Bu planları yazılı olarak hazırlayın ve bir takvim kullanarak kendinize hatırlatıcılar oluşturun. Plan yapmak, işleri organize etmenize ve önceliklerinizi belirlemenize yardımcı olur. Ayrıca takvim kullanmak, zamanınızı daha verimli yönetmenizi sağlar. Yapılacaklar listenizi önceliklendirin ve önemli görevleri ilk sıraya koyun. Planlı bir şekilde çalışmak, verimliliğinizi artırır ve tembelliği engeller. Büyük görevler göz korkutucu olabilir ve tembelliğe neden olabilir. Bu yüzden büyük görevleri küçük parçalara bölün. Küçük adımlar atarak başlamak, işinizi daha yönetilebilir hale getirir ve sizi harekete geçirir. Her küçük adım sizi hedefinize bir adım daha yaklaştırır. Küçük adımlarla başlamak motivasyonunuzu artırır ve büyük bir görevi tamamlamış gibi hissetmenizi sağlar. Her adımda kendinizi ödüllendirin ve ilerlemenizin tadını çıkarın. Ertelemek, tembelliğin en büyük dostudur. Yapmanız gereken işleri ertelemek yerine hemen yapmaya çalışın. Sonra yaparım yerine şimdi yapıyorum anlayışını benimseyin. Ertelemek işleri biriktirir ve stresi artırır. Bu yüzden ertelemeden işe koyulun. Erteleme alışkanlığınızı kırmak için kendinize küçük ödüller belirleyin. Bir işi tamamladığınızda kendinize bir ödül verin ve bu ödülleri motive edici olarak kullanın. Sizi neyin motive ettiğini bulun ve bu kaynakları kullanın. Motivasyon müzikleri dinlemek, ilham verici kitaplar okumak veya hedeflerinizi görselleştirmek gibi yöntemlerle motivasyonunuzu artırabilirsiniz. Motivasyon kaynaklarınızı belirlemek sizi harekete geçmeye teşvik eder.
Kendinizi motive etmek için olumlu düşünceler geliştirin ve pozitif bir bakış açısı benimseyin. Her gün kendinize olumlu bir motivasyon mesajı verin. Çalışma sırasında düzenli aralıklarla dinlenme molaları verin. Sürekli çalışmak verimliliğinizi düşürebilir ve sizi tembelliğe itebilir. Bu yüzden kısa dinlenme molalarıyla zihninizi ve bedeninizi dinlendirin. Bu molalar enerji seviyenizi yüksek tutar ve daha verimli çalışmanızı sağlar. Molalar sırasında yapabileceğiniz küçük aktiviteler sizi yeniden şarj eder ve daha üretken hale getirir. Çevrenizdeki insanlar ve ortam tembellik alışkanlıklarınızı etkileyebilir. Olumlu ve motive edici insanlarla vakit geçirin. Ayrıca çalışma alanınızı düzenli ve motive edici hale getirin. Düzenli bir çalışma ortamı odaklanmanızı ve üretkenliğinizi artırır. Çalışma alanınızı sade ve düzenli tutun, dikkatinizi dağıtan unsurları ortadan kaldırın. Çevrenizdeki olumlu insanlar sizi motive eder ve tembelliğin üstesinden gelmenize yardımcı olur. Tamamladığınız her görev için kendinize küçük ödüller verin. Bu ödüller motivasyonunuzu artırır ve sizi daha fazla çalışmaya teşvik eder. Ödüller yaptığınız işi eğlenceli hale getirir ve tembelliği yenmenize yardımcı olur. Ödülleriniz sizi motive eden küçük hediyeler veya aktiviteler olabilir. Kendinizi ödüllendirerek başarılarınızı kutlayın ve motive kalın. Fiziksel aktivite enerjinizi ve motivasyonunuzu artırır. Düzenli egzersiz yapmak tembellikten kurtulmanızı sağlar. Egzersiz hem bedeninizi hem de zihninizi canlandırır. Günde en az otuz dakika egzersiz yapmaya çalışın. Egzersiz yaparken sevdiğiniz aktiviteleri seçin ve bu aktiviteleri rutin hale getirin. Egzersiz hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınızı iyileştirir ve tembelliğin üstesinden gelmenize yardımcı olur. Yeni beceriler öğrenmek ve kendinizi geliştirmek, tembelliği yenmenin etkili bir yoludur. Yeni hobiler edinin, kurslara katılın veya ilgi duyduğunuz konular hakkında bilgi edinin. Kendinizi geliştirdikçe motivasyonunuz artar ve tembellikten kurtulmanız kolaylaşır. Kendinizi geliştirmek için online kurslara katılabilir, kitaplar okuyabilir veya yeni hobiler edinebilirsiniz. Her yeni beceri sizi daha motive eder ve tembelliği yenmenize yardımcı olur. Tamamladığınız her görevin ardından başarılarınızı kutlayın. Küçük zaferlerinizi kutlamak motivasyonunuzu yüksek tutar ve sizi daha fazla çalışmaya teşvik eder. Başarılarınızı kutlayarak kendinize olan güveninizi artırırsınız. Başarılarınızı kutlamak için küçük partiler düzenleyebilir veya sevdiklerinizle vakit geçirebilirsiniz. Olumsuz düşünceler tembelliği artırabilir ve sizi harekete geçmekten alıkoyabilir. Olumsuz düşüncelerle başa çıkmak için pozitif düşünceler geliştirin ve kendinize güvenin.
Olumsuz düşünceleri yenmek için meditasyon yapabilir veya olumlu düşünce tekniklerini öğrenebilirsiniz. Kendinize inanın ve olumsuz düşünceleri geride bırakın. Tembellikten kurtulmak için sorumluluk alın ve görevlerinizi yerine getirin. Sorumluluk almak sizi daha disiplinli ve motive eder. Görevlerinizi yerine getirdikçe tembelliği yenmeniz daha kolay olacaktır. Sorumluluk almak için kendinize günlük hedefler belirleyin ve bu hedefleri gerçekleştirmek için çalışın. Zaman yönetimi tembelliği yenmenin en etkili yollarından biridir. Zamanınızı verimli kullanmak için zaman yönetimi tekniklerini öğrenin ve uygulayın. Pomodoro tekniği, zaman blokları kullanma veya önceliklendirme gibi teknikler zamanınızı daha iyi yönetmenize yardımcı olur. Zaman yönetimi tekniklerini kullanarak daha üretken olabilir ve tembelliği yenebilirsiniz. Unutmayın, tembellikten kurtulmak zaman ve çaba gerektirir. Ancak yukarıdaki tavsiyelere uyarak daha üretken ve enerjik bir yaşam sürdürebilirsiniz. Kendinize güvenin, kararlı olun ve harekete geçin. Her bir adım sizi daha iyi bir versiyonunuza dönüştürecektir. Sevgili dostlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer bu video size yardımcı olduysa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında kendi deneyimlerinizi ve tembellikten nasıl kurtulduğunuzu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve daima üretken kalın.